Anlatacağım. Şimdi Nihat Genç'le beraber kurduk Ver Yansın TV'yi.
Evet, dinliyorum.
Nihat Genç Türkiye'nin bence Türk dünyasında en büyük yazarlarından birisi. Gerçekten hayatını mücadeleye adamış birisi.
Kesinlikle.
Şimdi Nihat Genç yıllar önce <clears throat> kaç yıl olmuştu Karabağ işgal edileli? 28 miydi abi?
28 yıl, evet. 27 yıl, 28 yıl.
28 yıl önce işgal edildiğinde Laçin elden gittiği gün eşi hamile Nihat Genç'in. Ve o gün söz veriyor. Diyor ki çocuğun da erkek olacağı öğreniyor. Diyor ki ben diyor çocuğumun ismini Laçin koyacağım. Ve Laçin koyuyor çocuğun ismini. Bunu koyma sebebi de bu Laçin'i hiçbir zaman unutmamak. Bu işgali hiçbir zaman da gözümüzden arkamızdan unutmamak için oğluna yanında, yani hayatı boyunca biricik oğluna ismini Laçin diye koyuyor.
Ya.
Sonra yıllar sonra bak ne kadere bak abi. 1 Aralık'ta zannedersen değil mi? Laçin alındı. 1 Aralık'ta.
Evet.
1 Aralık'ta alındı, beni aradı Nihat abi. Dedi ki Erdem dedi sana çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bugün Laçin alındı dedi. Evet. Şu anda ağlıyor bu arada bana bunu söylerken. Bugün dedi Laçin'in doğum günü dedi abi.
Vay.
Oğlunun doğum gününde Laçin kurtarılıyor. Bak kadere bak yani. Kader demek ki yani bir de ona ödül vermiş. Aslında en büyük ödülü Azerbaycan Büyükelçiliği Hilal Kaplan'a değil. Türk askeri, Türk milleti en büyük ödülü Allah'ın yardımıyla Nihat Genç'e vermiş.